Siz de ne söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz. Miralay Terzi'de taze taze her gün karakonak mantarı bulabilirsiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Rica ederim. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Selam verelim herkese. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Rica ederim. Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Kol versene. Çok basit. Şöyle.
Nasıl tadı?
Güzel.
Afiyet olsun. Hocam burada selam olsun.
Ne diyeceğiz?
Hocam içinizden ne geçiyor söyleyebilirsiniz.
Efendim? Efendim?
İçinizden ne geçiyor söyleyebilirsiniz.
Öyle teşekkür ederim oğlum. Sen her zaman başarılısın.
Rica ederim hocam.
Sana başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Toplumun nabzını tutuyorsun. Çok güzel. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Atatürk ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Sonsuza dek yaşayacak.
Her zaman.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu kadar.